Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere haroşada kenar yapılışını göstereceğim. Özellikle yelek kenarlarında da çok şık oluyor. Çevresini haroşa yaptığımız bebek battaniyelerinin kenarında da hoş olur. Şimdi burada bakın farklı farklı kenar görüntüsü var aynı parçada. Ben burada ilmek alışı yönünü değiştirerek birkaç deneme yaptım. Sizlere de göstereceğim şimdi bunu. Bakın bu şekilde arkalı önlü görüntüsü. Her iki taraftan da aynı işlemi yaptığım zaman da şu ortadaki gibi oluyor. Şöyle bu yüzden de bakalım. Bazen ilmek alış şeklini değiştirince biraz daha farklı oluyor. Şimdi bunları göstereceğim. Şöyle kenara alalım. Kalın bir ipte göstereceğim daha net görünmesi için. Öncelikle normal ilmek atma şeklimizle kısa bir miktar örgü başlayalım. Şu şekilde. Ve şimdi ilk sıradan itibaren burada şimdi normal bu tekniğin klasik yapılışını göstereceğim. Kenar ilmekle birlikte bu şekilde bir ilmek alıyorum. Sonrasında düz örgü şeklinde haroşa örüyorum. Haroşayı ters örenler bunu ters de yapabilir. Şimdi burada iki kenarın da eşit görünmesi için şöyle iki ilmeği soldan sağa, yani dıştan içe girecek şekilde iki ilmeği tek seferde aldım. Dönüyorum. Burada şimdi kenar ilmekle birlikte yanından bakın bir ilmek alıyorum. O ilmeği örmüyorum ama sanki burada artırma yapıyormuş gibi. Ve diğer ilmeklerimizi düz örgü şeklinde gidiyorum. Ve sıra başında kenar ilmekle birlikte yanında bir dolama yapmıştık. Bu ikisini dıştan içe doğru tek seferde alıyorum. Dönüyorum. Diğer başta yaptığımız gibi kenar ilmeği örmeden alırken yanında artırma yapıyormuş gibi bu ilmeği bu şekilde alıyorum, yani ipi, ve devam ediyorum.
Bu şekilde sıra sonuna geldiğimizde sıra başındaki artırdığımız ilmekle yanındaki kenar ilmeği dıştan içe tek seferde alıyorum. Ve yine kenar ilmeği alırken yanından ipi bu şekilde artırma yapıyor şeklinde şişe alıyorum ve haroşa ilmeklerimizi örerek sıra sonuna gidiyorum. Sıra sonunda sıra başındaki artırma yaptığımız ilmekle kenar ilmeğimizi dıştan içe olacak şekilde bu şekilde tek seferde alıyorum. Yine kenar ilmeği örmeden alırken yanında artırma yapıyorum bu şekilde ve diğer ilmeklerimizi örerek devam ediyorum. Bakın kenarlar bu şekilde görünüyor. Kıvrılma falan da olmuyor. Salık da görünmüyor ve hoş bir görüntü oluyor. Yaptıkça daha da ilerledikçe ortaya çıkıyor ilmekler. Şimdi kenar ilmeğimizi aldım. Yanından ipimizi şişe takıyorum bu şekilde örmeden. Devam ediyorum. Ve sıra başında yine bu artırdığımız ilmekle dış ilmeği dıştan içe doğru tek seferde alıyorum. Aynı şekilde devam ediyoruz. Yine aynı şekilde sıra sonunda dıştan içe tek seferde alarak. Bakın gittikçe kendini gösterdi. Şimdi bu ilmek alış şeklimizi farklı yapacağız. Onda nasıl bir değişiklik oluyor onu göstereceğim. Kenar ilmeğimizi aldığımda bu şekilde yapıyordum artırmayı. Bu şekilde yapmıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Önden arkaya doğru. Diğer ilmekleri düz örgü şeklinde devam ediyoruz. Son iki ilmeğimizi Dıştan içe doğru alıyoruz. Burada da aynı şekilde sıra başında yaptığım gibi kenar ilmeği aldığımda artırmayı bu şekilde değil, önden arkaya doğru şişi taktırarak alıyorum. Bakın burada ilmeğin görüntüsü. Aynı şekilde yine dıştan içe doğru. Bakın burada yaparken şu alt sıradaki ilmek değişikliğine ve buradaki ilmek değişikliğine bakın. Aradaki fark o. Kenar ilmeği alıyorum. Böyle değil, önden arkaya taktırarak. Bakın burada ilmeğin yönü bize doğru bakıyor. Dıştan içe bu şekilde alıyoruz. Ve yine önden arkaya doğru şişi taktırarak sıra sonuna devam ediyoruz. Sıra sonunda yine dıştan içe doğru iki ilmeği tek seferde alıyoruz. Burada iki sırada bile fark etti. Bakın kenarın şeklin görünüşü. Aşağıda nasıl görünüyor, burada nasıl görünüyor. Sıra başında da aşağıdan nasıl geldi, burada nasıl görünüyor. İlmeğin yönü değişti. Aynı şekilde arka yüzde de. Aşağıdan gelişi farklı. Burada bakın zincir görüntüsüne döndü. Burada da aynı. Sıra başı ve sıra sonu aynı görünüyor. Bu sonraki yaptığım iki sıradaki yaptığım tekniği yeleklerin ön kapaklarını yaparken uygularsanız karşılıklı iki kenarda eşit görünür. İlk yaptığım işlemi yaparsanız yeleklerin ön kapaklarında sağ ve sol kapağın kenarı farklı görünür. Biri farklı, biri farklı görünür. Yani şu sonraki yaptığımızı yeleklerin ön kapağına uygularsanız daha güzel olur. Sizler de böyle küçük bir parçada deneyerek yaparsanız örgüye başlamadan önce daha iyi sonuç alırsınız. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.